İlk yumurtamıza bakıyoruz. <laughs> Bak Kasım kardeş. İlk yumurta dolu.
Düdüt. Düdüt. Ama hamam hamam.
Dolu. Boş. Dolu.
Kap kap. Kap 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 kap.
Dolu. Evet, bu da sonuncusu dölsüz çıktı. Yani yaklaşık kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
On dört, yirmi yedi, sekiz,
yirmi dokuz bir tane kırılmıştı. otuz.
bir tane, altı.